İsmail Saymaz, Ölçer Apartmanı'nda yiten 20 can için 15 yıl hapis isteniyor. Geçen yıl Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde selde çöküp 20 insana mezar olan Ölçer Apartmanı'ndaki en büyük kayıp 23. dairede yaşandı. İstanbul'dan memleketine tatile gelen Kuş ailesinin eviydi bu. Sel suları apartmanı sarınca 21 yaşındaki Senanur Kuş ve 45 yaşındaki annesi Şengül dışarı çıkamadı. Akrabalar ve komşular da evde toplandı. Çoğu çocuk, 13 can. Senanur saat 13.31'de İstanbul'daki ağabeyi Mert'e şu mesajı gönderdi. Hakkını helal et kardeş. Abi kardeş saat 17.37'ye kadar yazıştılar. Senanur, abi korkuyorum, sinirlerim bozuldu diye yazdı. Mert kardeşini sakinleştirmek için Sena, AFAD'a adını yazdırdık, helikopter yolda dedi. AFAD'ı aradığı doğruydu fakat helikopter havalanmamıştı. Saatler saatleri kovaladı. Mert çok çaresizdi. Şöyle yazdı. Sena, dua ediyorum. Yol gözüküyor mu? Yol gözüküyorsa çıksanıza evden Sena. Ne yol gözüküyordu ne de çıkmaları mümkündü. Senanur, bina çöküyor diye yazdı. Saat 17.37 idi. Senanur ve annesinin de aralarında bulunduğu 8'i çocuk olmak üzere 17 insan can verdi. Üçünün cesetlerine ulaşılamadı. İnebolu Cumhuriyet Başsavcılığı Ölçer Apartmanı'ndaki faciaya ilişkin iddianameyi tamamladı. İddianameye göre 1982'deki imar planıyla dere yatağı imara açıldı. Zamanla yoğunluk ve kat artışı getirildi. Apartman tasarlanırken taşkın riski ve dere yatağında olması dikkate alınmadı. Bina alüvyonlu toprağa dikildi. Selde ıslah kanalı taştı. Sular binanın altına oydu. Oyulan bina yan yatarak çöktü. Müteahhit Mehmet Özkan, inşaat mühendisi Ahmet Ersöz, yapı denetçisi Salim Terzi ve Şadi Yıldırım'la mimar Levent Mutlu'ya bilinçle taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olmaktan 2 yıldan 15 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Suç bilinçli taksirle işlendiği için ceza 3'te 1'den yarısına kadar artırılabilir. Yani 20 can başına 9 ay ceza düşüyor. İmar planlarını hazırlayan İller Bankası ve Bozkurt Belediyesi ile kanaldan sorumlu devlet su işlerine dava açılmadı. Yargılanmaları izne tabi olan görevlerle ilgili soruşturma sürüyor. Sanıklar da idareyi suçluyor. Ersöz, seli öngörmelerinin mümkün olmadığını, öngörme görevinin kamu kurumlarında olduğunu, imar planında ve plan notlarında felakete karşı alınacak tedbirlerden bahsedilmediğini savunuyor. Terzi, bölgeyi imara açan, dere ıslahı ve ruhsat veren idarenin konumunda olmadığını söylüyor. Mutluysa projede bir kusur ve eksiklik olması halinde belediye tarafından onaylanmayacağını vurguluyor. Haksızlar mı?
Ailelerin avukatı Devrim Ulupınar 4-5 yıl hapis cezası verilip hükmün ertelenebileceğini kaydediyor. İller Bankası, DSİ, Orman Bölge Müdürlüğü, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Bölge Müdürlüğü, Bozkurt Belediyesi ve AFAD yetkililerinin de aralarında olduğu 16 sanığın yargılanması gerektiğini anlatıyor. Gel gör ki burası Türkiye. Dere yatağı açgözlükle imara açılır. İlçede 5 kattan fazla imara izin verilmezken müteahhit 9 kata çıkabilir. Kendi oturduğu apartmanın temelini 2 kat atıp beton perdeyle örter de Ölçer apartmanında alüvyonlu toprağın üzerine 1 metre temeli yeterli görür. Araçlar geçsin diye ıslah kanalının duvarları yıkılır. Tomruklar dere yatağında istiflenir. Dünyanın ucundaki AK Partiliyi özel ambulans uçakla Türkiye'ye getirmekle övünen iktidar, selde 6 saat boyunca vatandaşı kurtaramaz. Göz göre göre bina çöker. İhmalkar kamu kuruluşları korunur. Yalnızca müteahhit ve 4 adamına dava açılır. Onlara da en çok 15 yıl ceza istenir. Senanur apartmandan çıkamayacaklarını fark ederek ağabeyi Mert'e hakkını helal et kardeş diye yazmıştı. Asıl sen hakkını helal et kardeş. Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş planı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, sınırlı sayıda örgütü ve üyesi olduğu halde etkili kampanyalar yürütüyor. Zaten Özdağ, Zafer'i bir kampanya partisi olarak tasarlıyor. En çok Suriyelilerin geri gönderilmesine odaklanıyor. Irkçılık ve yabancı düşmanlığıyla itham edilmeyi göze alarak Suriyeli karşıtlığının bayraktarlığını yapıyor. Zeki bir siyasetçi olduğu için entelektüeller eleştirse bile toplumun Suriyelilerin geri gönderilmesinde uzlaştığını biliyor. Özdağ ikinci kampanyasını önceki gün başlattı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak önerdi. Kanaatim o ki Özdağ'ın muradı Yavaş'ı adaylaştırmaktan çok altılı masayı dağıtıp partisini büyütebilmek. Özdağ'ın önerisini siyasi etik bakımından sorunlu buluyorum. Çünkü Özdağ, Millet İttifakı'nın yerel seçimde ortak aday çıkarmasına itiraz etmişti. Bu düşüncesi taraftar bulsaydı belki Yavaş aday bile olamayacaktı. Yavaş'ın imajının belediye başkanlığından sonra oluştuğunu göz ardı etmeyelim. Özdağ, Cumhur ve Millet İttifakı'na yakın olmadığını da söylüyor. Buna rağmen milletin belediye başkanını Cumhurbaşkanı adayı olarak öneriyor. Tarafsızlık nerede kaldı? Bir liderin içinde yer almadığı ittifakın belediye başkanını onunla müzakere etmeden Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermesi kendisi hakkında kuşku yaratır. Bu arada Özdağ'ın önerisi Yavaş'ı pek memnun etmedi. Yavaş'ın çevresi Özdağ'la bir görüşmenin olmadığını ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmasından uzak durduklarını belirtiyor. Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak önermesinden bir gün sonra Adana Milletvekili İsmail Koncuk'un Zafer Partisi'nden istifa haberi geldi.
Eski Türkiye Kamusen Genel Başkanı Koncuk geçen yıl Özdağ'la birlikte İyi Parti'den istifa etmişti. Ardından Zafer Partisi'ni kurdular. Koncuk'a neden ayrıldınız diye sordum. Ümit Hoca ile anlaşamadık dedi. Şunları söyledi. Partiyi 26 Ağustos 2021'de kurduk. Ben iki milletvekilinden biri ve genel sekreterdim. 31 Ağustos'ta 5 il başkanı atandı. Facebook'ta öğrendim. Hocam böyle olmaz. Buna divan karar verecek. Takım oyunu oynayacağız dedim. Takım oyunu oynatamadım. Parti içi demokrasi olmadı. Başaramadık. Yoksa ideolojik farklılığımız yoktu. Özdağ'ın Yavaş hamlesini Koncuk'a sordum. Yöntemi doğru bulmadığını söyledi. Şöyle devam etti. Yavaş'ın adaylığını çok istiyorum ama yol ve yöntemi var. Yavaş, CHP'nin belediye başkanı. Yavaş'ın adını açıkladığınızda onu sevmeyenler, bakın biz demedik mi? Yavaş başka partilerle dans ediyor der. Yavaş'ın başı sıkıntıya girer. Bunlar dikkate alınarak nezaket içerisinde ve dikkatle söylenmesi gerekir. Koncuk, İyi Parti'den ayrılan Balıkesir Milletvekili İsmail Ok'la Memleket Partisi'nden istifa eden Mehmet Ali Çelebi ile ortak hareket ediyor. İlkelerimiz ortak, vatansever, Atatürkçü ve milliyetçiyiz. İlkelerimizle uyuşan yapı olursa oturup değerlendiririz dedi. Parti kurma ihtimaliniz var mı dedim, güldü. Bir şey diyemiyorum ama reddetmiyorum. Zaman içinde bakarız diye ekledi. Yeni parti kurma ihtimalini hiç uzak görmüyorum. Akşener Ağıralioğlu'na ne söyledi? İyi Parti'de kadro dışı kalan İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun bana verdiği demeç gündemi belirledi. Genel Başkan Meral Akşener, Salı günü grup toplantısından sonra Ağıralioğlu'nu görüşmeye çağırdı. Partide yarım saatlik görüşme yapıldı. Akşener Ağıralioğlu'na kırgınlığınız olmuş, kızgınlık ve kırgınlık sevgi alametidir dedi. Akşener, başkanlık divanındaki değişikliği önceden duyurduğunu, bu yüzden ayrıca beyan etmediğini ifade etti. İyi Parti'deki hasar böylece onarıldı. Ağıralioğlu, sahada herkesin ortak üzüntüsü ve hüznü olabilmek benim için inanılmaz bir çalışma azmidir diyor. İsmail Saymaz.